Arkadaşlar robot süpürgemizle e, mutfağımızı temizlettik. E, mop yoktu şu şekilde. Mopunu takmadım ben. Sadece süpürtme, süpürme moduyla çalıştırdık. Şimdi şu şekilde e, lekeler var. E, bu lekeleri tabi süpürdüğü için çıkarmadı. Hani size tam görünüyor mu bilmiyorum. Şu şekilde lekeler mevcut fayanslarda. Kamerada tam görünmüyor. Fakat gözle görülür şekilde lekeler mevcut. Şöyle yaparsam şurada ufaktan görünüyor şu şekilde. Bakın. Şöyle. Bakın lekeleri görüyorsunuz. Şimdi mopu takarak tekrar e, si, mop modunda temizletme yapacağım. E, bakalım e, fayanstaki lekeler çıkacak mı? E, şu şekilde kapağımızı açalım. Biraz da çamaşır suyu damlatacağım ben. Birkaç damla yeterli. Suyun içine su dam, e, çamaşır suyu damlatacağım ve yeniden e, sildireceğiz. Bakalım sonuç nasıl olacak. Arkadaşlar su haznemize şu şekilde şöyle iki az bir birkaç damla yeterli arkadaşlar. Şu şekilde yeter. Fazla şu şekilde damlattım ben çamaşır suyumu. Bu şekilde sildirip sonuca bakacağız. Su haznemizi dolu gördüğünüz gibi. Biraz da çalkalıyoruz çamaşır suyu içinde kar- karışsın diye. Şimdi tekrardan sildiriyoruz. Arkadaşlar mopumuzu şu şekilde takıyoruz.
Paspas tertibatı takılı.
Şimdi çalıştırıyoruz makinamızı. Arkadaşlar şu an lekelerin olduğu kısmı robotumuz mod, mop yapıyor. Bakalım. Kamerada görünmese de ben size buradan söyleyeceğim.
Şu an lekenin olduğu bölüme doğru geçti. Arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. Yani lekelerin yüzde altmış yetmişini çıkardı. Çok hafiften bir leke kaldı. Ee, tabii su, su gücü biraz fazla, biraz kısmak lazım. Çünkü su lekesini görüyorsunuz. Hafiften su lekeleri var. Su ayarını bir tık daha azaltıyoruz. Şu an maksimumda su seviyesi. Bir tık aşağıda kullanırsak daha sağlıklı olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Ee, şu şekilde ben yakından da size göstereceğim tekrardan. Şöyle. Yani lekelerin yüzde elli altmışı çıktı. Yine de bir miktar leke tabii ki kaldı. Yani elle silme gibi olmuyor maalesef bu şekilde. Kanala abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.